Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Pl- Melon Playground'da e, araba yaptım. Şimdi fark ettim ki bu araba hmm, yani ters dönüyor, durmuyor, bir şeyler oluyor. Ben de karar verdim ki hani ben şöyle güzel bir şekilde şunu tutup döndürebilirsem şöyle koyduk. Yani bu şimdi ters dönüyor ya arkadaşlar. Bu artık ters döndüğünde de gidebilecek. Neden mi? Çünkü ee, tekrardan üst tarafa tekerlek takıyorum. Yani umarım işe yarar. Şimdi tekrardan dördüncü tekerleğimizi de takarız. Takalım. E zaten bir araba zaten dört tekerlekli oluyor. Ya bu da dört tekerlekli ama altlı üstlü. <laughs> Altlı üstlü. Şöyle birazcık da döndür. Heh, tamam, şimdi de iple bağlayalım. Bağla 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 bağla. Orada mobil alıncım bu araba fikrini benden çalabilirsin. Gayet salıyorum yani. Şimdi zamanı başlatacağım. İnşallah ipler duvara takılmamıştır. Takılmış. Hangi ip takıldı acaba? Bir bakalım. Oo, üç tane ip takılmış arkadaşlar. Zaman tekrar durduruyorum. Ben birkaç tane ipi çözüyorum. Yine takıldı. Ee, ne oldu ki acaba? Ha, çok ip takılıyor ya. Bir tane daha ip takılmış. Bir dakika. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Bir dakika, ip çözmeyi tekrar alalım. Kaç tane ip çözelim. Tekrardan başlıyorum ve oh! <laughs> Arkadaş çok iyi ya bu araba. Bayılıyorum bu araba. Baksanıza şuna. <laughs> Öyle bir dönüyor ki bayağı iyi araba. Uhu, çok güzel lan. Çok eğlenceli değil mi? <laughs> Hiç de kopmuyor ya bir yere. Yani bayağı sağlam yapıştırmışım. Yani ip bağlamışım. <laughs> Tabii her yeri iple bağlayınca işte böyle oluyor kardeşim. De bu niye böyle <laughs> çıkamıyor? Dur şunu şöyle atalım. <laughs> Attık bayağı. Hop buraya geldi. Olta geldi.
Geri gidiyor. Ah çıkamıyordur. Bak dönüp duruyor bak. Dönüp duruyor. Çıkamıyor, dönüp duruyor. Oha, Beyblade oldu lan. <laughs> Beyblade oldu. Döndü Mevlana gibi. Çıkamıyor. Oraya da mı tekerlek taksam lan? Düşündüm ama gerek yok sanki ya. Ne gerek yok. Baksana diğer tekerlekleri hep tokatlıyor yani bildiğim. Baksanıza. Hop dur lan. Lan dur. Oğlum nereye gidiyor? Gözden kaybolup durma adamım. Ağır çekim. Takla atıyor. Olta geldi. Dur, tutacağım. Tutabilirsem hop attım. Hop şöyle tekrar tutacağım. Oğlum tutamıyorum ki, çok hızlı. Oh, fırlattım. Sağa sola fırlattım. Aha. Ama bayağı bir kızarıyorlar. Burada. Ne yapıyorsun? Artık bu tekerleğin çalışmayacağını düşünüyorum. Çünkü artık yani bitmiştir. Bitmiştir. Onun için hayat bitmiştir. Onun için hayat bitmiştir. Sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Ben baktığımda hep harekete geçiyor. Araba. Dört tekerlekli araba. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu çılgın arabamızı, arabamızı yaptık. Burada takılsın böyle dönsün işte. Baby late, baby late. Neyse görüşürüz, hadi bay bay.